Böyle bir dünyada yaşıyoruz ki buna inanmak da zor olmaya başladı.
Evet, haklısınız siz de. Kolum olmadığı için.
Olsun kardeşim ben ne demek olsun ya, olur mu öyle şey?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Atam. Bugün bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Israrla istediğiniz bir videoyla. Kolu engelli birisi bağcının bağlanmasını istese insanlar yardımcı olur mu? Bunu gözlemleyeceğiz. Ama bunu biraz farklı şekilde yapacağız. Normal düzgün kıyafetlerimle yapacağım. Bir de evsiz kıyafetlerini giyip deneyeceğim. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Ama önce evsiz halimi yanıma çağıracağım ve onunla beraber yapacağız videoyu. Evet. Hoş geldin. Hoş buldum. Gördüğünüz gibi evsiz halimle ve şu anki halimle insanlardan bağcımı bağlamasını isteyeceğim. Kolum engelli diyeceğim. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Ve başlayalım mı o zaman? Başlayalım. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce çok kısa bir şekilde bize sponsor olan ve son zamanlarda sürekli oynadığım Lords Mobile oyunundan bahsedeceğim. Bu oyunu size anlatacağım ve hep beraber bu oyunu oynayıp kapışalım. Google Play'in en rekabetçi oyunlarından biri olarak seçilen ve 2017 yılının Android mükemmellik oyunlarından biri olan gerçek zamanlı bir strateji MMO oyunu. Gerçek zamanlı savaşta tüm dünyadan oyunculara karşı savaşabilirsiniz. Oyunda dili otomatik çevirme özelliği olduğundan her dildeki oyuncularla rahatlıkla konuşabilirsiniz. Oyuncular istedikleri herhangi bir krallığa göç edebilir ve tahta, fatihe, barona veya imparatora sahip olma yolunda mücadele edebilir. Bütün krallıklar üzerinde hüküm sürebilir. Bu oyun harbiden eğlenceli ve gerçekten size tavsiye ediyorum. Ayrıca açıklamaya koyacağım linkten indirenler oyun içi 50 TL kazanacak. Bu kıyamı da unutmayın. Lords Mobile oyununu indirmek için açıklamada verdiğim bağlantıya gidin ve 50 TL hediye oyun hesabınızı otomatik olarak gönderilsin. Yapmanız gereken tek şey açıklamadaki linke tıklayıp Lords Mobile'i ücretsiz olarak indirmek. Lords Mobile'de düşmanlarınızın liderlerini savaşta yakalayabilirsiniz ve onları hapsedebilirsiniz. Savaşın heyecanını yaşayın ve hepsini muhteşem 3D olarak izleyin. Ordularınızı kurup süvari askerleriyle piyade düşmanlarını katledebilirsiniz. 160 milyondan fazla oyuncuyla oynamak için açıklama eklediğim linkten Lords Mobile'i indirin. O zaman videoya başlayalım. Pardon, bakar mısın ya? Kolumda engelim var da bağcımı bağlayabilir misin acaba?
Şöyle gel. Bak kardeşim şöyle gel. Geçmiş olsun. Şöyle şöyle gel.
Cidden Ha, şuraya mı koyayım? Çok teşekkür ederim ya.
Bir şey değil kardeşim ya.
Size de zahmet oldu.
Estağfurullah, olur mu öyle şey kardeşim?
Kendim yapamıyorum kolum olmadığı için.
Olsun kardeşim ben ne demek olsun ya, olur mu öyle şey?
Yordum sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah kardeşim, ne demek olsun.
Teşekkür ederim. Pardon, bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcımı bağlayabilir misiniz acaba?
Teşekkür ederim.
Allah şifalar versin.
Allah razı olsun.
Yapacağım başka bir şey varsa.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Beyefendi bir dakika. Biz size bir sosyal deney yaptık da yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederim. Ya kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz acaba rica etsem? Size zahmet oldu ya. Kusura bakmayın. Kardeşim bakar mısın ya? Bakar mısın kardeşim?
Buyurun.
Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misin acaba?
Tabii ki de, tabii ki de.
Teşekkür ederim. Seni de uğraştırdım, affet kardeşim.
Ya estağfurullah, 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 olur mu öyle şey?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Pardon bir dakika. Biz size bir sosyal deney yaptık da kamera buradaydı. Yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolumda engelim yok aslında. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Helal et hakkını kardeşim, çok sağ ol.
Helal olsun. Hiç problem.
Bir dakika, bir dakika kardeşim. Biz bir sosyal deney yapıyorduk da.
Ha.
Yardımseverliğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ya hiç önemli değil.
Aslında kolumda engelim yok. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ya rica ederim, estağfurullah.
Çok sağ ol. Ya pardon bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz acaba? Rica etsem. Ya pardon bakar mısınız? Kolumda engelim var da acaba bağcığımı bağlayabilir misiniz?
Tabii ki bağlarım.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, size de zahmet oldu ya.
Yapma, ne demek.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Pardon pardon. Biz sosyal deney yapıyorduk da kamera buradaydı. Yardımseverliğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Gene bir şey, ne demek?
Teşekkür ederim.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yo, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ciddiyim bak, açlığım falan varsa.
Ya size zahmet etmeyeyim ben ya. Çok teşekkür ederim.
Ya ne demek, evim şurada, hemen gidelim beraber. Yemeğim de var.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ciddiyim, gidebiliriz. Bak tamam, evim burada, ben yakınım.
Yok, ben sadece bağcığımı söyledim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, rica ederim, ne demek.
Kardeşim bakar mısın? Bir dakika, bir dakika. Abi biz bir sosyal deney yapıyorduk da yardımseverliği için teşekkür ederim. Kolumda engelim yok aslında. Kamera buradaydı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Allah razı olsun. Ya pardon. Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz rica etsem?
Hayır hayır gel. Bağlayayım da.
Neden bağlamadınız? Ya pardon bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz acaba? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size de zahmet yaptım.
Yok estağfurullah, ne demek.
Biz size bir sosyal deney yapmıştık. Bakar mısınız? Kamera buradaydı. Sosyal deney yaptık biz size.
Haklısınız ama insan güvenemiyor işte.
Siz sonuçta bağcık bağlayacaksınız ama.
Tamam, hayır, ne olacağını bilemezsiniz ki.
Ne haklısınız size. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Cümlemizden.
Sağ olun. Beyefendi bakar mısınız? Biz size bir sosyal deney yaptık da. Kolum engelim yoktu aslında.
Ha.
Yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Çok sağ olun.
Ya pardon, bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz acaba rica etsem?
Bağlayıp beğenirsiniz.
Teşekkür ederim. Size zahmet oldu.
Ayaklarınıza kapandım görüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Pardon, kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz rica etsem? Uzun zamanınızı almazdı ya. Oldu, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Pardon, bir dakika, bir dakika. Biz size bir sosyal deney yapıyorduk da. Yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kolumda engelim yoktu aslında. Ya pardon, bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz acaba rica etsem? Size de zahmet verdim. Çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Ya pardon, bakar mısınız? Pardon, bakar mısınız? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misiniz?
Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki buna inanmak da zor olmaya başladı.
Evet, haklısınız siz de. Çok teşekkür ederim. Size de zahmet oldu. Hanımefendi, bir dakika. Biz bir sosyal deney yapıyorduk da. Yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hı hı, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Hanımefendi bir dakika. Biz size bir sosyal deney yaptık da. Aslında engelim yok. Yardımseverliğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Pardon, bakar mısın? Kolumda engelim var da bağcığımı bağlayabilir misin? Ha, rica edecektim. Bağcığımı bağlayabilir misin? Teşekkür ederim ya. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir dakika, bir dakika bakar mısınız? Biz bir sosyal deney yapıyorduk da yardımseverliğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Pardon, bakar mısınız? Biz bir sosyal deney yapıyorduk da kamera buradaydı. Yardımseverliğiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ne mutlu ki insanlığımızın ölmediğini ve insanlarımızın yardımsever olduğunu gördük. Hem de iki türlü kıyafetimle de üst baş önemsemeden yardımsever davrandıklarını gördük. Bu sosyal deneyle de milletimizden bir kez daha gurur duyduk. İnsanlarımızın bu yardımseverliğiyle diğer milletlere örnek olacak bir davranış sergilediğini gördük. Umarım bütün insanlar böyle iyi davranır. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Allah rızası için. Hadi Allah razı olsun. Bağcığımı bağla.
Bilmiyorum abi.
Bağla lan bağcığımı.
Tamam.
Bağla. <laughs> Şaka yapıyorum lan, kamera.
Bağlı.
<laughs> Kolum yok gibi duruyor mu lan? Kolum yok gibi duruyor mu? Oğlum diyecekler senin kolun sırtında mı? Bak burada. Buraya sakladım arkama. Siz beni video çekiyorsunuz. Hayırdır lan? Niye çekiyorsun video?
Sana selam veren çocuk hala orada.
Oğlum kapat lan kamerayı. Lan kapat lan. Kapat lan.